İstemsizce geri adım attım ve durdum. Bir dakika sonra oradan yine ayrılacaktım ama karanlıkta bir hareket oldu. Bir şey ayağa kalktı. Birkaç adım attı ve aniden medeni ve hüzünlü sesini çok yakından işittim. "Beni affedin," dedi. "Belli ki yine orada oturmak istiyordunuz ve beni gördüğünüzde tereddüt ettiğinizi hissettim. Lütfen siz oturun, ben giderim." Şimdiye kadar olduğu gibi endişeliydim ve aceleyle kalmasından memnun olacağımı, onu rahatsız etmekten korktuğum için geri adım attığımı söyledim. "Ah, siz beni rahatsız etmezsiniz," dedi tatlı sert bir tavırla. "Hatta aksine. Bana eşlik ederseniz memnun olurum. Benim için değişiklik olur. On gündür kimseyle bir kelime dahi konuşmadım. Şey, yıllarca değil ama yine de gerçekten çok zor geliyor. Belki de her şeyi içimde tutmak boğuyor beni. Daha fazla oturamam. Onun, kamaramın, o tabutun içinde. Buna dayanamıyorum ve insanların bana eşlik etmesine de dayanamıyorum çünkü gün boyunca gürülüyorlar. Buna artık katlanamıyorum. Kamaramdan duyuyorum ve kulaklarımı tıkıyorum. Tabii ki bilmiyorlar. Ben, şey, bilmiyorlar. Onu bilmiyorlar. Onlara ne zaten? Sonuçta onlar birer yabancı." Yine durdu aniden ve çabuk çabuk, "Ama ben sizi sıkmak istemiyorum. Bu kadar rahat konuştuğum için beni affedin," dedi. Eğilerek selam verdi. Gitmek üzereydi ama kalmasını söyledim. "Beni hiç de sıkmıyorsunuz. Orada birkaç kelam edecek birisinin olması beni memnun ediyor. Size bir sigara ikram edebilir miyim?" Bir tane aldı ve yaktım. Bir kez daha yüzü kibritin alevinde titreyerek geminin siyahlığından uzaklaştı ama şimdi yüzünü tamamen bana doğru çevirmişti. Gözlüklerin arkasındaki gözleri sorgularcasına arzulu ve çılgın bir güçle yüzüme bakıyordu. Bana bir ürperti geldi. Bu adamın konuşmak istediğini, konuşması gerektiğini hissediyordum ve ona hiçbir şey söylemeyecek yardım etmem gerektiğini biliyordum. Tekrar oturduk. İkinci bir şezlongu vardı. Oturmamı teklif etti. Sigaralarımız parladı ve karanlıkta onun sigarasının oluşturduğu ışık çemberinin sallanmasından ellerinin titrediğini söyleyebilirdim. Fakat sessiz kaldım, o da sessiz kaldı. Sonra aniden alçak sesle, "Çok mu yorgunsunuz?" diye sordu.
Hayır, hem de hiç. Karanlıkta ses yine duraksadı. Size bir şey sormak istiyorum. Aslında söylemek, size bir şey söylemek istiyorum. Ah, biliyorum. Karşılaştığım ilk adama dönüp bir şey anlatmanın ne kadar saçma olduğunu çok iyi biliyorum. Ama ben, ben çok kötü bir ruh halindeyim ve mutlaka biriyle konuşmam gereken bir noktaya geldim. Yoksa bu benim sorunum olacak. Anlayacaksınız. Ben, şey, eğer size söylersem, yani biliyorum bana yardım edemezsiniz ama bu sessizlik beni hasta edecek ve hasta bir adam her zaman diğerlerine tuhaf görünür. Bu esnada sözünü kestim ve sıkıntı etmemesini, bana istediği her şeyi anlatabileceğini söyledim. Doğal olarak hiçbir şeyin sözünü veremezdim ama yapmak istediğini göstermek insanın görevidir. Sıkıntıda olan birini görünce yardım etmenin tabii ki bir görev olduğunu da ekledim. Görev, istediğini göstermek, yapmaya çalışma görevi. Yani bunun bir insanın görevi olduğunu düşünüyorsunuz. Bunu üç kere tekrar etmişti. Tekrar ederken kullandığı duygusuz ve sert tonla beni ürpertti. Adam delirmiş miydi yoksa sarhoş muydu? Şüphelerimi dinlendirmesem de adam aniden oldukça değişik bir ses tonuyla "Benim deli ya da sarhoş olduğumu mu düşünüyorsunuz? Hayır, değilim. Henüz değilim. Sade söylediğiniz şey beni çok, çok garip hissettirdi. Çünkü bu tam olarak şu an bana ızdırap veren şey. Merak ediyorum, görev mi? Bir görev." Yeniden kekelemeye başlamıştı. Bir anlığına konuşmayı kesti, kendini toparladı ve yeniden başladı. Gerçek şu ki ben bir tıp doktoruyum ve biz işimizde bu tür vakalarla sık karşılaşırız. Bu tür feci vakalarla. Sınırdaki vakalar diyelim. Bizim görevimiz mi değil mi bilmediğimiz vakalar. Ya da daha doğrusu birden fazla görevin iç içe geçtiği, sadece başka insanlara değil kendimize karşı olan, devlete karşı olan, bilimi ilgilendiren görevler. Evet, tabii ki yardım etmeliyiz. Bunun için varız. Ama bunun gibi ilkeler teoriden öteye gitmez. Yardım ederken ne kadar ileri gitmeliyiz? Siz buradasınız. Bana yabancısınız. Ben de size yabancıyım ve beni gördüğünüzden bahsetmemenizi istiyorum.
Yani siz hiçbir şey söylemiyorsunuz ve görevi yerine getirmiş oluyorsunuz. Ve şimdi benimle konuşmanızı istiyorum çünkü sessizliğim beni öldürüyor ve dinlemeye hazır olduğunuzu söylüyorsunuz. Güzel ama bu olay, sizden beni tutmanızı ve gemiden denize atmanızı istediğimi varsayın. Yardım etme isteğiniz son bulur. Görev bir yerde sona ermelidir. Kendi hayatımızı, kendi sorumluluklarımızı düşünmeye başladığımız yerde son bulur. Bir yerde son bulmalıdır. Ya da belki de diğer insanlar için de sadece doktorlar için son bulmamalıdır. Bir doktor sadece Latin harfleriyle dolu bir diploması olduğu için her zaman kurtarmaya koşmalı mıdır? Birine ve herkese yardım etmeye hazır olmalı mıdır? Kendi hayatını bir kenara bırakıp kendi kanını akıtmalı mı? Eğer birisi gelip onun onurlu, yardımsever ve iyi olmasını isterse, evet, görev bir yerde sona erer. Daha fazla yapılacak bir şey olmayınca sona erer. Son bulur. Yine durdu ve kontrolü tekrar ele aldı. Affedersiniz, biliyorum çok heyecanlı görünüyorum. Ama sarhoş değilim. Henüz değilim. Açıkça itiraf edeyim, bu cehennem tecridi içinde çoğu zaman sarhoş olmama rağmen şu an değilim. Yedi yıl boyunca neredeyse sadece yerli halkla ve hayvanlarla bir arada yaşadığımı göz önünde bulundurun. Nasıl sakin konuşacağınızı unutuyorsunuz ve kapıları bir kez açtığınızda her şey akıp gidiyor. Fakat durun. Evet, biliyorum, size soracaktım. Size anlatmak istediğim bir olay var. İnsanın yardım etmek için bir görev olduğunu düşünecek misiniz? Merak ediyorum. Sadece yardım. Melek kadar saf bir duyguyla ya da değil. Ancak korkarım ki uzun bir hikaye olacak. Yorgun olmadığınızdan emin misiniz? Hayır, hem de hiç değilim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir içki alır mısınız? Karanlıkta arkasında bir yeri el yordamıyla aradı. Bir şıkırtı geldi. Orada iki ya da üç, belki de daha fazla şişe duruyordu. Bir bardak viski teklif etti. Ben küçük bir yudum alırken o bir dikişte bütün bardağı içti. Bir anlığına aramızda bir sessizlik oldu. Sonrasında geminin çanı gene yarımı vurdu. Her neyse, size olayı anlatmak istiyorum. Küçük bir kasabada bir doktor düşünün. Ya da hemen dışında bir köyde bir doktor. Yine durdu ve aniden oturacağını bana yaklaştırdı. Bu hiç iyi değil. Size her şeyi doğrudan söylemeliyim. En başından, yoksa anlamayacaksınız. Hayır, teorik bir örnekle anlatamam. Benim olayımın hikayesini anlatmam lazım. Utanma olmayacak, hiçbir şeyi saklamayacağım.
En nihayetinde insanlar benim önümde soyunur ve yaralarını gösterir. İdrarlarını, dışkılarını gösterir. Eğer birisi yardım istemek için geldiyse lafı dolandırmaz ya da bir şey gizleyemez. Yani hikayeyi hayali bir doktorun hikayesiymiş gibi anlatmayacağım. Çırılçıplak soyunacağım ve diyeceğim ki ben, ben bu iğrenç tecritte insanın ruhunu yiyen, omurgasından iliğini emen, melun köyde utanmak neymiş tamamen unuttum. Bir hareket yapmış olmalıyım ki konuşmayı kesti. Aa, itiraz ediyorsunuz, anlıyorum. Hindistan sizi büyülemiş, tapınakları ve palmiye ağaçları, tamamı iki aylık bir ziyaretin romantizmi. Evet, eğer demir yoluyla, kara yoluyla ya da bir çekçek ile seyahat ediyorsanız tropikaller büyüleyicidir. Ben de yedi yıl önce ilk geldiğimde böyle hissetmiştim. Çok fazla hayalim vardı. Dili öğrenecektim ve kutsal metinleri orijinalinden okuyacaktım. Hastalıkları çalışacaktım, bilimsel çalışmalar yapacaktım, yerlilerin ruhsal durumlarını keşfedecektim. Avrupalı jargonunda olduğu gibi insanlık ve medeniyet için bir görevdeydim. Buraya gelen herkes aynı hayalleri kurar. Fakat sonra adamın gücü bu görünmeyen serada tükenir gider. Sırtma derinden etkiler. Hepimiz sıtma oluruz. Neyse ki çok kininimiz var ve insan kayıtsızlaşır, uyuşuklaşır ve bir deniz anası gibi gevşer. Biz Avrupalılar büyük şehirlerden sefil bir bataklığın ortasındaki bir istasyon için ayrılınca adeta gerçek doğamızdan kopmuş gibi oluruz. Er ya da geç hepimiz zayıflığımıza yenik düşeriz. Bazılarımız kendisini içkiye, bazılarımız uyuşturucuya verir. Bazıları da hayvanlar gibi kavga etmeye başlar. Herkesin üstüne bir delilik çöker. Biz Avrupa hasreti çekiyoruz. Bir gün tekrar sokaklarda yürümenin, beyaz insanların arasında iyi aydınlatılmış odaların olduğu sağlam yapılarda oturmanın hayalini kuruyoruz. Yıllardır bunu hayal ediyoruz. Ve zamanı gelip de gitme fırsatını bulduğumuzda bu fırsatı değerlendirmek için çok uyuşmuş oluyoruz. Geride bıraktığı evinde unutulduğunu bilen bir adam orada yabancıdır. Denizdeki bir deniz kabuğu gibidir. Herhangi biri onu çiğneyip geçebilir. O adam böylece kalır, dejenere olur ve bu sıcak, nemli, vahşi doğanın ortasında kötüye gider. Bu iğrenç yere emeğimi sattığım gün ne berbat bir günmüş.